Ben bu kokuyu tanırım. Bir de senin bu gelişinden tanırım seni. Bu kahkahandan tanırım seni. Anneciğim.
Anneciğim. Dede.
Ya dedesinin gülü. Hanımlar, beyler, karşınızda Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu Seyran Korhan. Kocaman bir alkış.
Çok güzel oldun anne.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını 100. bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaştık. Evet, 100. bölümünü tebrik ediyoruz arkadaşlar. 100 bölüme kadar ulaştı şu anda ve yeni birinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Haliyle kaç gündür artık geç atılıyor fragmanlar. Eskide bazen bir ara 2-3 tane fragman çıkarken artık bazıları 2 fragmana düştü arkadaşlar. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi Seyran yine böyle mezuniyet elbisesini giydiğini görüyoruz. Yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.